Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir haftaya daha hoş geldiniz. Ee, aslında hafta sonuna giriyoruz. Yani bu yeni bir hafta olmuyor, yeni bir hafta sonu oluyor. Ee, daha önce bir kedi yapmıştık. Sizle beraber de gözlerini yapmıştık. Bu kurudu şimdi. Güzel bir kedi e, elde etmiş olduk. Artık bakın bu şekilde de durabiliyor. <laughs> Evet, şimdi ben bunu kırmızıya boyayacağım. Kırmızı boya çıkardım. Bakalım nasıl olacak. Evet, burada ışık daha güzelmiş. Burada boyamaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirmiş olduk. Bakın böyle son hali. O zaman görüşürüz tekrar. Bay bay.